Yiğitliğin, fedakarlığın, doğruluğun oda başkanları hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Toplumsal ve İktisadi Hayat Açısından Ahilik Ruhunu Anlamak konulu panel gerçekleştirdi. Türk İslam medeniyetinin Anadolu coğrafyasında kök salmasında büyük rol oynayan Ahilik Teşkilatı'nın kuruluşu ve amaçlarıyla sosyal ve kültürel açıdan öneminin ele alındığı panele Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, sivil toplum kuruluşlarından temsilciler, oda başkanları ve sektör temsilcileri katıldı. Başkan Fatma Şahin burada yaptığı konuşmada, üniversitelerin açıldığını ve öğrenci sesleriyle şehrin sesinin yükseldiği önemli bir dönemde olduklarını belirterek, 2023-2024 eğitim yılının üniversitelere, şehre ve ülkeye hayırlı olmasını diledi.
Hak ile sabır dileyip bize gelen bizdendir. Akıl ve ahlak ile bizi geçen bizdendir. Ne kadar güzel söylemiş. 12. yüzyılda Ahi Evran'ın bugün üzerinde dört kelimeyle söylemiş olduğu şeyin onlarca kitabını yapabiliriz. Binlerce sinemasını uygulayabiliriz. Ne demek istediğini anlamamız için önce o ruhu anlamamız gerekiyordu. Aslında nasıl bir medeniyetten geldiğimizi hatırlamaya, hatırlatmaya, uygulamaya ve uygulatmaya çalışıyoruz. Çünkü nasıl bir medeniyetten geliyoruz? Bizim medeniyetimiz ilim medeniyetidir. Toplumsal güvenle başlıyor. Güveni tesis ettiğinde her şey oluşuyor. O yüzden ilim çok önemli, irfan, bunu hayata geçirme çok daha mühim. Bu ahilik evranını yaşatan bu coğrafyada, bu şehirde gençlerimizi doğru odaklarsak, gençlerimize küçücük bir şekilde hayatına dokunursak, gönlüne dokunursak, onu ilimde, irfanda, hikmette, erdemde yarıştırırsak, onu yalnızca öğrenciliğin matematik, kimya, fizik değil, rahmet ve merhamet duygularını birlikte insani değerlerle donatırsak, onları yarın adaletli yönetici olarak yetiştirme konusunda bütün gücümüzle var olabilirsek, günümüzün gençlerini ahiliğin ruhuyla örebilirsek, bunu başarabilir miyiz? Vallahi başarırız. Bu toplumun, bu milletin büyükleri, insanları, gençleri neleri başarmış ki? Türkiye yüzyılı başladı. Türkiye yüzyılı insanlığın yüzyılı olacak. Gençlerin yüzyılı olacak. İlmin, irfanın, hikmetin, erdemin yüzyılı olacak. Türkiye yüzyılı günümüzün ahilerinin, bu salonun yüzyılı olacak diyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyor. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
GAÜN Rektörü Profesör Doktor Arif Özaydın ise üniversite ile toplum işbirliğini yaygınlaştırmak istediklerini ifade ederek şunları söyledi.
Bu şehirde dayanışma var, üretim var, paylaşım var. Dünyanın size ihtiyacı var, Gaziantep'e ihtiyacı var. Ahiye ihtiyacı var, ahlaklı adama ihtiyacı var. Artık batıda yeni bir şey yok. Ne varsa Anadolu'da var, Antep'te var. Ben de uzun yıllar ahilik çalıştım. Ama şunun için çalıştım, ahlaklı adamı inşa etmek için çalıştım.